Sevgili kovalar, hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Her şey yolundadır temennisiyle açılımı başlatacağım. Bakalım önümüzdeki günlerde ilişki durumunuza dair sizi ne gibi dinamikler bekliyor olabilir? Evliler, bekarlar, ex partner bekleyenler, next partner isteyenler hepiniz için geçerli bu açılım. Hali hazırda ilişkisi devam edenler de dinleyebilirler. Şimdi benim burada gördüğüm senaryo aşk hayatınıza ilişkin. Şu sıralar kadersel bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Çok fazla yorgunluğun, yoğunluğun, hareketin, aksiyonun olduğu bir dönem, bir süreç sanki. Bu zaman dilimi içerisinde kendinizi iyi hissetmeniz, kendinize iyi davranmanız çok kıymetli olacak. Onun altını çiziyorum. İlişki dinamiklerine çok fazla kafa yormak, hali hazırda devam eden ilişkinize ve evliliğinize özen göstermek, bu konularla alakalı elinizi taşın altına koymak gibi gündemleriniz var. Ve diyor ki çaba göster kartıyla burada doğrudan açılımın gidişatını etkileyen aşk meleği kartı, büyük aşkın yönlendirildiğin adımları atmaya değiyor. Yani sizin bir şekilde hedef tahtanıza koyduğunuz ilişki, peşine gittiğiniz, peşinden sürüklendiğiniz ilişki, verdiğiniz bu uğraşlara değiyor demektir. Baktığımızda tam manasıyla anlamı bu aslında. Zaman zaman çok yıkıcı etkiler altında kalabilirsiniz. Bu kendinize kızmak, partnerinize yüklenmek, başınıza gelen konularla alakalı birbirinizi suçlamak, bu gibi eğilimler söz konusu olabilir. Ve yakın geçmişte sizin ilişkilerle alakalı belki kendi içinizde yaşadığınız bir yüzleşmeye işaret ediyor olabilir. Belki partnerinizle beraber çok uzun zamandır hasır altı ettiğiniz ve konuşmadığınız bir şeyin açığa çıkması.
Ve eteğinizdeki taşların dökülmesini işaret eder. Böyle bir durum söz konusu olmuş yakın geçmişte. Yani bizim ilişkimizde şöyle şöyle bir problem var ya da benim ilişkilere bakış açımda bir problem var. Ben bunu sezinledim. Çözmem gerek. Ya da hanım bey gel şu sorunu problemi bir çözelim. Bu konu nereye gidiyor dediğiniz bir durum söz konusu olabilir. Bu bir kısmınız için ilişkinin gidişatı, bizim ilişkimiz iyi ilerliyor ama bunun bir adını koymamız lazım olabilir. Halihazırda devam eden evliliklerde bir kısmınız çocuk istiyor olabilir, bir kısmınız bunu reddediyor olabilir. Hanımefendi ve beyefendi çerçevesinden bakıldığında. Ya da iki tarafta çocuk istiyordur. Bazı sağlık problemleri şu an çocuk sahibi olmanıza müsaade etmiyordur. Bunun aileler arasında yarattığı bir takım çelişkiler, çatışmalar sizin ilişkinizi bir tık zorluyor olabilir. Eğer böyle bir durumunuz söz konusuysa asla pes etmenizi tavsiye etmem. Çünkü çocuk sahibi olmak isteyenleriniz çok yakın zamanda bir bebek haberiyle yuvayı şenlendirebilir. Özellikle Mart ayını işaret ediyor burada baktığımda. Tedavi görüyor olabilirsiniz. Bir kısmınız zaten hali hazırda zaten ilişkimiz iyi gidiyor. Ebeveyn olabilmemiz için evlenmemiz lazım. Hani toplumsal normlara uygun bir çerçevede bu çocuğu dünyaya getirmemiz lazım diyerek karşınızdaki partneri belki evliliğe ikna etmeye çalışıyor olabilirsiniz. Böyle bir durum söz konusu. Çokça imza atılabilir bu dönem içerisinde. Sizin burada yapmanız gereken şey kendinizi iyileştirmek. Melankolik enerjilerden, üstünüzdeki ölü toprağından kurtulmak, biraz dışarı çıkmak, arkadaşlarınızla sosyalleşmek, iyi hissetmek. Herkese adil davranıyorsunuz ama kendinize yaptığınız bazı haksızlıklardan söz eder burada. Birilerinin defterini düreceksiniz kendi içinizde. Gerçekten sizinle ilişkiye layıklar mı? Arkadaş çevresi olsun, işte eşinizin akrabaları olsun, kendi akrabalarınız olsun, bir şekilde sizin ilişkinizi etkilemeye, manipüle etmeye çalışan tipler varsa bunlarla girişilecek bazı ağız dalaşları, bazı söylemler, içinizdeki zehri bir şekilde dışarı atmak ve bunun beraberinde bazı bitişlerin gündeme gelmesi gibi durumlar söz konusu olabilir. Siz adil davranmaya çalışıyorsunuz her defasında karşınızdaki insanın hakkını gözeterek, zaman zaman hatta bununla beraber kendi hakkınıza girerek Aşkınızı, sevginizi, belki partnerinizi geri plana atmak zorunda kalıyorsunuz. Ve önümüzdeki günlerde hakikaten duygusal manada çok fazla kendinizi yorduğunuzu, yıprattığınızı, haddinden fazla feragat ettiğinizi görebilirsiniz. Ve bu durumdan çıkabilmek adına zihninizi meşgul eden konular söz konusu çünkü. Bir kafa tatiline ihtiyacınız var. Belki birkaç gün bir yere gitmeye, belki evin içinde kendinizi insanlardan izole etmeye, sessizliğe, sakinliğe, dinginliğe ihtiyacınız var. Yalnız olanlarınız için, hiç ilişkisi olmayanlar için özellikle ateş tabiatında koç, aslan, yay, esmer, uzun boylu, böyle vücut çalışan, saç sakal tıraşı her daim düzgün olan bir beyefendiyle tanışabilme ihtimaliniz yüksek. Hane içerisinde eşinizle, sevgilinizle oturup karşılıklı muhabbet ederken geçmiş konuları birbirinizin önüne getirip sen de bana şöyle yapmıştın, al işte ben de sana bunun karşılığı olarak böyle davrandım gibi bir misilleme yapmaya kalkışmayın. İlişkinizin bitmesine sebep olabilir bu durum. Geçmişi deşelemek, eski konuları tekrar tekrar pişirip birbirinizin önüne koymak ilişkinizi ilerletmeyecek, aksine geriye atacaktır. Buna özellikle dikkat çekmek isterim. Gelecek planlarınız var. Büyümek, gelişmek, anne olmak, baba olmak, uzak diyarlara gitmek, birçoğunuz taşınmak istiyor. Bu kuvvetle muhtemel bir güç. Şehir değişikliği değil ama ülke değişikliği söz konusu olabilir. Kariyerinizdeki iyileşme, hedeflerinizin gerçekleşmesi sanki evliliğinizin ya da ilişkinizin gidişatını belirliyor gibi. Yani maddi olarak güçlenirsem, şu işi alırsam, vatandaşlık çıkarsa daha rahat evlenirim, daha rahat ebeveyn olurum kafasıyla hareket ediyor olabilirsiniz. Aşk hayatınızla alakalı belirsizliğe düştüğünüzde, özellikle yalnız olanlarınız için, yani uzun zamandır çok da sağlıklı ilişkiler yaşayamamış olanlarınız için, sizin içinizdeki sevgi o kadar büyük ki Gerçekten bunu görecek, ona sizinki gibi gerçek saf sevgiyle karşılık verebilecek potansiyeller kapıda. Siz yeter ki geçmişte yakanızı bırakmayan, toksik, sizi negatif yönde etkileyen arkadaşlardan, ex-partner deneyimlerinden, belirsizliklerden, belki aile içerisinde sizi manipüle etmeye çalışan, kendi ilişkilerinde sorun yaşamış kadın figürlerinden kurtulabilirseniz, o idealize ettiğiniz ve içinizde yaşattığınız aşk potansiyeli size çok yakın zamanda bulabilir. Korkuları, kaygıları arka planda bırakma zamanı. Bu sizin açınızdan önemli. Sorun istemiyorsunuz, problem istemiyorsunuz. Ağız dalaşlarından artık yorulmuşsunuz. Gerilimlerden, sürekli zihninizin içerisinde birilerinin soru işareti bırakmasından, bazı konulara partneriniz cephesinden asla açıklık getirilememesinden. Bunlar sizi bezdirmiş. Haklısınız da, çünkü sizin ihtiyacınız olan tek şey yüzleşmek, etekteki taşların dökülmesi ve herkesin canınızı acıtsa da dürüst bir şekilde hislerini, duygularını ve gelecek planlarını size net bir şekilde aktarması. İsteminiz bu yönde ve isteminiz karşılık bulacak gibi gözüküyor canlarım. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.